Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin vel âgibetü lil muttakin ve la udvane illa alel zalimin. Amma ba'd. Değerli takipçiler, değerli seyirciler, e, oruç tutma eylemi bir kendini tutma eylemidir. İnsanlar biyolojik anlamdaki en edna ihtiyaçlarını, yeme, içme ve birleşme, mübaşeret ihtiyaçlarını dizginleyerek imsakla iftar arasında aslında kendiliklerini tamamlama, kendilerini inşa etme, kendilerini tutabilmenin, ömür boyu tutabilmenin provasını yaparlar. Kur'an-ı Kerim'de Rabbimiz orucu farz kıldığını ifade eden ayetinde sizden öncekilere de farz kılındığı gibi oruç size de farz kılındı buyurur ve bunu şöyle gerekçelendirir. Umulur ki takvaya ulaşırsınız. Takva bir Kur'an kavramıdır. Takva çok temel, çok merkezi, çok önemli bir kavramdır. Etimolojik tahlilleri yaptığınızda takva ile ilgili şu cümleleri bulabilir, şu cümleleri kurabilir, şu cümlelerle karşılaşabilirsiniz. Takva e, nihayetinde bir sorumluluk halidir. Kişinin şimdi ve buradaya dair üzerine düşen mesuliyeti fark etmek ve üzerine düşen mesuliyeti fark ettikten sonra ne yapılması gerekiyorsa yapmaya başlamak içinde, cehdi gayret içinde olması anlamına gelir. Yani orucun maksadı kişinin kendisini şimdi ve buradanın mükellefiyetinden azade tutmayıp her ne gerekiyorsa yapmak üzere gayret içinde olmasıdır diyebiliriz. Oruç bizden önceki milletlere de farz kılınmış, bizden önceki ümmetlere de farz kılınmış, bize de farz kılınmış. Şu an dünyadaki pek çok kadim öğretinin kalıntısı ya da mevcut semavi dinlerin tahrif olmuş semavi dinlerin içerisinde de bulunan, semavi olmadığını düşündüğümüz dini öğretilerde de orucun çeşitli yansımaları vardır. İslam dininde de bu yansıma işte her Ramazan tuttuğumuz şekliyle günümüze kadar gelmiştir. Mübarek, mukaddes ve muazzez bir eylemdir. Beşeri ihtiyaçlardan azade olmak, beşeri ihtiyaçları önce fark etmekle mümkün olur. Beşeri ihtiyaçları reddetmiyoruz, beşeri ihtiyaçları inkar etmiyoruz, beşeri ihtiyaçları zemmetmiyoruz, kınamıyoruz. Bütün bu ihtiyaçların varlığını öncelikle kabul ediyoruz. Bu duyguların, bu istencin, bu içgüdünün son derece insani olduğunu biliyoruz.
Fakat biz diyoruz ki evet canım çekiyor, evet istiyorum fakat hayır yapmayacağım. Çünkü şu anda mevcut şeriat, mevcut hukuk, mevcut ibadetimin fıkhı bana buna müsaade etmiyor. Benim için bu şu anda imkan dahilinde değil. İmsakla iftar arasındaki bu kurallara uyduğumda hayatımın geriye kalan bütün katmanlarında, hayatımın geriye kalan bütün istasyonlarında kendimi tutmaya dair bir prova, kendimi tutmaya dair bir e, direnç göstermiş ve bir kabiliyet kesbetmiş oluyorum. E, insan pek çok arzuyla, pek çok nefretle, pek çok duygu, düşünce ve inançla bir araya gelmiş bir terkiptir nihayetinde, bir kompozisyondur. Fakat insanın her arzusu, her hevesi, her e, fikri, her düşüncesi ve her inancı e, salih amele takviye olmayabilir. İnsanın bulunduğu her pozisyon onu cennete ya da rızaya yaklaştırmıyor olabilir. O halde ben bunu bir filtreden geçirmek ve bununla ilgili bir zihin mesaisi harcamak zorundayım. Bu arzum sahih mi? Bu nefretim sıhhatli mi? Bu düşüncem Allah'ın rızasına uygun mu? Diyerek bir muhasebe yapmaya mecburum. Oruç bunu da bize öğretir. Duyguları reddettiğinizde, fikirleri inkar ettiğinizde, mevcut hali pürmelanizle ilgili bir yalana inanıp insanları da inandırmaya çalıştığınızda e, yanlış yolda, yanlış istikamet üzere yürümüş olursunuz. Reddetmek tedbirin önündeki engeldir. Reddetmek büyük kazalara davetiye çıkartır. O halde ben beşeriyetimi reddetmeyeceğim. Ben her türlü yanlışı ve yalanı yapabilecek, her türlü çukura düşebilecek olduğum pozisyonu, gerçeğini hiçbir zaman inkar etmeyeceğim. Bunu kabul ettiğimde tedbir almaya başlayacağım. Bu tedbir takvanın bir yansımasıdır, kulluğun bir tezahürüdür. İnsan kendini tutamadığında e, heva ve hevesini kendine Rab edinir. Heva ve hevesinin peşinden sürüklendiğinde heva ve hevesinin kulu ve kölesi olur. Heva ve hele, hevesinin kulu ve kölesi olan insanlar hayatlarını da ahiretlerini de berbat ederler. Çünkü heva ve hevesin sınırı yoktur, hududu yoktur, tatmin noktası yoktur. Heva ve heves bir şeyle bıktığında başka bir şeye arzu etmeye devam eder. Fakat kamil insan, eren insan, ermiş insan, yani Allah'a kul olmak noktasında dirayet gösteren insan, hayır diyebilmeyi bilen, dur diyebilmeyi bilen ve bu benim için yeterlidir diyebilmeyi bilen insandır. Ee, istediğini reddetmeden, heves ettiğini inkar etmeden, evet bu nefsimin çok hoşuna gidiyor, evet bunu çok arzu ediyorum fakat hayır bunu yapmamalıyım çünkü bu benim imanıma, kulluğuma, erdemime zarar veriyor diyebilmek kulluğun göstergelerinden bir tanesidir.
Heva ve hevesinin peşinde koşan insan aynı zamanda bencil olur. Oruç, e, kolektif bilince, topyekün Allah'ın ipine sımsıkı sarılmaya da bir takviyedir. Çünkü oruç tuttuğunuzda empati gücünüz de, ötekini düşünme, ötekinin yerine kendinizi koyma kabiliyetiniz de artar. E, oruç bir de oruç tutan toplumun içerisinde tutuluyorsa, yani kişi bizim gibi Müslüman bir toplumun içerisinde oruç eylemini Müslümanlarla birlikte ifa ediyorsa, cemaat şuuruyla, cemaat ahlakıyla, bizlik idrakiyle idrak ediyorsa, e, bu orucun lezzeti, bu oruçtan elde edilecek istifade kat be kat fazla olacaktır. O halde bizler rükû etme emrini rükû edenlerle birlikte yapacağımız, yapmamız gerektiğini bilenler olarak rükû emrini rükû edenlerle birlikte idrak etmeye mecburuz. Biz Allah'ın ipine topluca sarılmak zorunda olduğumuza inanıyoruz. Tek başımıza sarılmak evet bir değerdir, bir salih ameldir, güzel bir eylemdir. Fakat Rabbimiz bize topluca sarılmayı emretmektedir. Rükû etmemizi emreden Rabbimiz, rükû emrimizi münferit değil, rükû edenlerle birlikte yapmamızı emretmektedir. O halde şu cümleleri kurmakta bir mahsur yok. Ben münferit, müstakil bir halde salih olabilirim. Fakat zannediyorum salih kalamam. Ben münferit, müstakil bir halde sadık olabilirim. Fakat zannediyorum sadıklarla birlikte olmadığım müddetçe sadık kalamam. Madem öyle benim sadık dostlara, salih yarenlere, alnı secdeye değen dert sahibi erdemli yiğitlerin kardeşliğine, ahbaplığına ihtiyacım var. Oruç bütün bunlara takviyedir. Oruç tutan, oruç tutanlarla birlikte olduğunda hem orucun lezzeti, hem orucun e, mantığı, hem de orucun e, maksadı daha net, daha çözünürlüğü keskin bir halde hasıl olmuş olacaktır. Biyolojik ihtiyaçlarımıza ket vurduğumuzda ya da en azından bir müddet ertelediğimizde bende bir şeyler değişmeye başlar. Bedenimin ihtiyaçlarını bir müddet e, askıya aldığımda ruhuma odaklanabilirim, zihnime odaklanabilirim, yüreğime odaklanabilirim ve belki de onları çok zamandır ihmal ettiğimi fark edip onlar için sahih, sıhhatli gıdalarla onları besleme imkanı bulabilirim. Orucun belki de en büyük e, insanın yaşamına, hayatına, ömrüne faydası işte budur. E, bazı iddialarda olduğu üzere oruç e, aç yatanların hali pürmelalini anlamak e, için farzdır şeklinde bir kabul, e, saygıyı hak eden bir kabuldür. Fakat E, zannı galiple zannediyorum ki orucun farziyeti bundan kaynaklı değildir. Yoksa oruç tutmak fakirlere farz olmazdı. Zenginlerin fakirlerin halini anlaması için şayet farz kılınmış olsaydı. Fakat oruç fakirlere de, yani iftar edemeyecek kadar fakirlere de, sahur yapamayacak kadar fakirlere de farz kılınmıştır. E, maksat takvaya erişebilmek içindir. E, ben biyolojik ihtiyaçlarıma bir müddet asgari düzeyde karşılayıp e, gem vurduğumda ruhi, zihni ve akli ihtiyaçlarımı e, karşılamış, yerden yükseltecek şekilde onları kanatlandırmış ve e, çok derin bir e, farkındalık haline getirmiş e, olabilirim, getirme imkanı bulabilirim. Oruç bir tutma eylemidir dedik. Ömür boyu devam edecek, kendini tutabilmek için yapılan bir aylık biyolojik provadır dedik. İnsan kendini tutmadığında savrulur. İnsan kendini tutmadığında hiç hayal edemeyeceği çukurlara düşebilir, hiç hayal edemeyeceği, hiç aklının ucundan geçemeyeceği günahlara gark olabilir. Efendimiz Aleyhisselam'ın üç şeyi bana söz verirseniz size cenneti söz vereyim dediği bir hadisi hepinizin malumudur. İki göğsünüzün arasını tutmayı, iki dudağınızın arasını tutmayı, iki bacağınızın arasını tutmayı bana söz verin, size cenneti söz vereyim demiştir. Ee, iki dudağın arası, kelamı, sözü, gavli, konuşmayı tutabilmek, e, kemiği olmayan dili Allah için susturabilmek, tutabilmek, durabilmek, sükût edebilmek gerçekten çok zordur. Retoriğin zirve yaptığı dünüm, günümüzde, retoriğin neredeyse mukaddes addedildiği, herkesin hatip olduğu, herkesin konuşma yapmak için mikrofon aradığı ve kamera aradığı bu dönemde susabilmek, tutabilmek, durabilmek zor iştir gerçekten. İki göğsün arası, yani kalbi, yani duyguları, yani belki de inancı Allah'ın razı olacağı şekilde dizayn edebilmek, ayıklayabilmek, budayabilmek ve bazılarından çok zor olsa da vazgeçebilmek, bazı duyguları hayatın içerisinde varlığını kabul ederek, bağımlılığımızı kabul ederek reddedebilecek potansiyelde olmak, o kavi e, duruşa sahip olmak belki de ağzı, dili, kelamı tutmaktan çok daha zordur. E, çünkü e, kelamın bir tezahürü vardır. E, sözün e, kulağa dair bir e, ciheti vardır ve bir ispatı vardır. Fakat duygular böyle değildir. Çok daha derin, çok daha örtülü ve çok daha sinsidir. Duyguları dizayn edebilmek, ağzımızı dizayn edebilmekten çok ama çok daha zordur.
Üçüncü madde şehveti tutabilmek. E, belki hormonları, belki arzuyu, belki de e, o çok temel içgüdüye dair bazı imtihanlarda hayır, Yusuf misali ben Allah'tan korkarım diyebilmek. Belki de modern dünyanın en zor duruşlarından biridir bu Yusufça duruş. İşte bu bütün tutmaları mümkün kılabilmek, oruç tutma eylemini layıkı veçhiyle yaptığımızda mümkün olacaktır. Ee, tekrar e, atıf yapacak olursak bu tutma eylemini, tutma eylemine gayret sarf eden cemaat ahlakıyla, kolektif bir akılla, biz bilinciyle yapanlarla birlikte yaptığımızda tutma eylemimiz çok daha kavi, çok daha sağlam ve motivasyonumuz çok yüksek olacağı için çok daha sürdürülebilir olacaktır. Her türlü riyakarlık, her türlü mürailik merduttur. Mürailiğin zıddı ihlas yani samimiyettir. İnançta samimiyet, duyguda samimiyet, eylemde samimiyet, fikirde samimiyet. Bir kelimenin, bir cümlenin uğruna ömrümüzü adayacak kadar samimi olmaya çalışan insanlar olarak bizler nedenli samimiyiz? Oruç eylemi samimiyetin zirvesidir. Çünkü sizi hiç kimsenin görmediği bir yerde kıldığınız namazda bazı eksiklikler, bazı kusurlar, bazı e, efendim e, noksanlıklar mümkün olabilir. Yanınızda biri varken kıldığınız namazın şekli, şemali biraz daha değişiyor olabilir. Ve açık konuşmak gerekirse bu çok tehlikeli bir durumdur. Alemlerin Rabbinin gördüğü kişiye yetmezmiş gibi kendi başına kıldığı namazda biraz savruk, yanında birisi varsa daha e, düzenli kılıyorsa imani anlamda çek etmesi gereken bazı gizli karanlık odaları vardır diyebiliriz. Fakat oruç eylemi böyle değildir. Kimsenin görmediği yerde de kişi yiyip içmez, birilerinin olduğu yerde de yiyip içmez. Dolayısıyla oruç eylemi öyle zannediyorum ki bireysel kulluk içerisindeki samimiyetin en duru göstergelerinden biridir. O yüzden oruç tutanların karşılığında nasıl bir sevabın verileceğine dair Efendimizin dilinden dökülen rivayetlerde son derece müjdeleyici, son derece iştah açıcı ve insanları motive eden, e, iştaha getiren güzel müjdeler verilmiştir. Allah'ın bilmesi kulu için kafi değil midir der Kur'an-ı Kerim. O halde birilerinin gözüne dindarlığımızı, dini hayat yaşamımızı, dini duyarlılığımızı sokmak için çaba sarf etmeyelim.
Biz şimdi ve buradanın hakkını vermek üzere imanımızın tezahürü olarak mevcut istihdamımız her neyse o istihdamın hakkını layıkı veçiyle vermeye çalışalım. Allah'ın bizim her yaptığımızı, her düşüncemizi, her inancımızı bir hakkın bildiğine inanarak ihlas ve samimiyetle yalnızca ona yaranmaya, ona kulluk yapmaya azmı, cehdü gayret içinde olalım. Bu Ramazan böyle bir hedefimiz olsun, böyle bir ödevimiz olsun diyerek bu sunumu nihayete erdiriyorum. Allah'a emanet olun, hoşça kalın.